Merhaba sevgili arkadaşlar. Dördüncü haftamızın soru çözümüne başlıyoruz. Konumuz orojenez, volkanizma, deprem. Hemen başlayalım. Yukarıda kesiti verilen kıvrım dağında X, Y ile gösterilen kesimler aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? X'te sevgili arkadaşlar antiklinal, Y'de ne var? Senklinal. Yani yüksekte kalan yerlere antiklinal, alçakta kalan yerlere ne diyoruz? Senklinal. Evet, antiklinal, senklinal cevabımız A'dır. İkinci sorumuza bakalım. Çukurlarda biriken tortullar leva hareketleriyle kırılır veya kıvrılır. Bunun sonucunda kırık veya kıvrım dağlar oluşur. Tortul tabakaların kırılması veya kıvrılması neye göre değişir? Sevgili arkadaşlar, tortul tabaka kıvrılmışsa eğer, yani antiklinal ve senklinal varsa buna ne diyoruz? Buna kıvrım dağı diyoruz. Bu esnektir arkadaşlar. Eğer tortul tabakalarda sertlik derecesi yüksekse ne oldu? Kırıldı. Kırılma sonucunda yüksekte kalan yerlere ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Horst, alçakta kalan yerlere graben diyoruz. Evet, bu sertlik derecesine bağlıdır. Cevabımız A'dır. Aşağıdaki haritada numaralandırılarak verilen bazı dağlar gösterilmiştir. Hangileri yaşlı kıvrım dağlara örnek verilebilir? Şimdi beş numaralı alanımız Ant Dağları. Ant Dağları gençtir sevgili arkadaşlar. dört numaralı dağımız e, bu Apalaş Dağları sevgili arkadaşlar. Apalaş Dağları yaşlı kıvrıma örnektir. Evet, burada Norveç Dağları var sevgili arkadaşlar. Norveç Dağları yaşlı grup örnek ve Afrika'nın kuzeybatısında sevgili arkadaşlar Atlas Dağları genç ve Avrupa'da arkadaşlar Alpler var genç. Ve burada Himalayalar var. Bu da genç. Yaşlı kıvrım dağlara bir ve dört örneklendirilebilir. Yani Apalaş ve İskandinav dağları, cevabımız B'dir. Sevgili gençler, yine aynı şekilde bir kıvrım dağı örneği, bir kesiti verilmiş. Tortul tabaka yan basınca uğradı. Yan basınca uğrayan tortul tabakanın bir kısmı yukarıda, bir kısmı aşağıda kaldı. Yukarıda kalan kısmına antiklinal, aşağıda kalan kısmına ne diyoruz? Senklinal. Tortul tabaka esnektir, doğru. Oluşumunda yan basınç etkili olmazsa zaten olmaz. Tortul tabakalarda seviye farkı oluşmuş. Aynı tabakanın bir kısmı aşağıda, bir kısmı dikkat ederseniz yukarıda kalmış. Hangileri doğrudur? bir, iki, üç. Beşinci sorumuz, yer kabuğunun içinde depremin meydana geldiği yere sevgili arkadaşlar odak noktası. Yani iç merkez. Yeryüzünde odak noktasına en yakın olan ve depremden en çok etkilenen yere ne diyoruz? Dış merkez. Depremi ölçen alete ise sevgili arkadaşlar, evet e, sevgili arkadaşlar depremi ölçen alet sismograftır. Buna göre odak noktası dış merkez, sismograf. Evet, cevabımız B oldu. Sismoloji deprem bilimi, deprem ölçen alet ise sismograftır. Peki, güzel bir soru.
Pasifik ateş çemberine dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Önemli. Şimdi buraya dikkat edelim. Şurası Asya sevgili arkadaşlar. Şurası Kuzey Amerika, burası Güney Amerika, Avustralya. Pasifik ateş çemberinin dağılışı dikkate alındığında aşağıda verilen ülkelerden hangisinin bu çemberde bulunduğu söylenemez. Sevgili arkadaşlar, Japonya bu çemberde, Japonya burada gördüğümüz alanda. Yeni Zelanda burada. Norveç çemberde değil sevgili arkadaşlar. Norveç zaten volkanizmanın olduğu bir alan değil. Amerika Birleşik Devletleri gördüğümüz alanda ve Şili Güney Amerika'da. Yani hangisi bu çemberde değil sevgili arkadaşlar? Norveç. Yedinci sorumuza bakalım. Aşağıda volkanizma sonucunda oluşan bazı şekiller gösterilmiş. Sevgili arkadaşlar, volkanik faaliyetler sonucunda eğer dışarıda magma birikmişse, küller birikmişse, curuflar birikmişse, lapiller birikmişse bunlar arkadaşlar kül konileri olarak ifade edilir. Eğer derinlerde bir şekil devasa bir blok oluşmuşsa buna batolit diyoruz. Batolit. Eğer sevgili arkadaşlar magma bir duvar gibi, bir duvar gibi yatay tabakaları kesmişse buna ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Dike. Çatlakları doldurmuşsa eğer, orada soğumuşsa buna ise sil diyoruz. O zaman bir ve iki nedir? bir dike, iki sil. Evet, dike dedik, sil dedik, cevabımız E dedik. Sıradaki sorumuz, depremde meydana gelebilecek hasarları en aza indirgemek için deprem öncesinde, sırasında ve sonrasında yapılması gerekenlerle ilgili hangisi doğru olamaz? Depremle ilgili tatbikatlar yapabilir sevgili arkadaşlar. Öncesinde dolgu malzemesi olan alüvyal alanları yerleşime açmak. Sevgili arkadaşlar, eğer dolgu malzemesi varsa, mesela akarsular malzeme getirip birikmişse, burada sismik açıdan da tehlikeli bir bölge ise deprem bakımından bir sarsıntıda da çökebilir. Eğer yapı stoğu sağlam değilse tabii. Yani dolgu malzemesinin olduğu yerleri yerleşime açmak pek de iyi bir durum değildir. O yüzden dolgu malzemesinden uzaklaşıp kayalık bölgelere gitmemiz lazım. Cevabımız B'dir. Deprem çantası öncesinde hazırlanır. Faylardan uzak alanlara yerleşmek öncesinde yapı stoklarını denetlersek hasarı azaltırız. Aşağıdakilerden hangisi orojenez olayına örnek verilemez? Orojenez ne oluşumudur sevgili arkadaşlar? Dağ oluşumu. Himalaya dağları, Himalayaların oluşumu orojenez. Alplerin oluşumu orojenez. Buzul çağlarında Kanada ve İskandinav Yarımadası'nın alçalması ise sevgili arkadaşlar kıta yaylanması, tabii ki artık müfredatta yok. Buna sevgili gençler epirojenez diyoruz. Yani karanın çökmesi veya yükselmesine epirojenez diyoruz. Cevabımız C'dir ama dediğim gibi epirojenez artık müfredatımızda yok. Torosların oluşması orojenez, kayalık dağların oluşması orojenez. Peki aşağıda bir yer şekline ait kesit verilmiştir. Yüksekte kalanlara horst diyoruz, aşağıda kalanlara ne diyoruz? Graben. Hangisi söylenemez? Orojenez olayı doğru.
Tortul tabakalar sert olduğu için sevgili arkadaşlar dikkat edin, kırılmış. Yüksekte kalan kısımlarına horst, alçakta kalan kısımlarına antiklinal değil ne diyoruz? Graben diyoruz. Faylanma görülür mü? Görülür. Cevabımız nedir? D'dir. Test ikiye geçelim sevgili arkadaşlar. Birinci sorumuza bakalım. Volkanik olaylar sonucunda yüzeye çıkan küçük taş parçalarına ne diyoruz? Lapilli. Sevgili arkadaşlar. Ne diyormuşuz? Lapilli. Volkanik patlama sonucunda bacanın yüzeyle bağlandığı kısımda oluşan patlama çukurluklarına ne diyoruz? Krater. Volkanik olaylar sırasında gaz çıkışlarıyla oluşan çukurluklara ise maar diyoruz. Cevabımız B'dir. Magmanın derinlerde ve yüzeyde soğuyarak volkanik şekiller oluşturur. Tekrarlıyorum. Magma derinlerde veya yüzeyde soğuyarak volkanik şekiller oluşturur. Aşağıda verilen yer şekillerinden hangisi derinlerde oluşan volkanik şekillerden biri değildir? Şimdi derinlerde oluşan batolit derinlerde sevgili arkadaşlar. Lakolit, sildaik derinlerde, krater yüzeyde. Buna ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Cevabımız D. Krater patlama sonucunda oluşan çukurluk. Peki üçüncü sorumuza bakıyoruz. Yukarıda verilen dağlardan hangileri oluşumu bakımından daha eskidir? Tekrarlıyorum. Hangileri oluşumu bakımından daha eskidir? Arkadaşlar İskandinav dağları eski. Yani hangi jeolojik devir? Paleozoik. Evet, İskandinav dağları Paleozoik, Himalaya dağları üçüncü zaman Senozoik, Kayalık dağları Senozoik, Ural dağları Paleozoik. Daha eski olan bir ve dörttür. Yani cevabımız nedir? Levha sınırlarında bulunan bölgeler deprem bakımından tehlikelidir. Tekrarlıyorum. Levha sınırında bulunan bölgeler deprem bakımından nasıldır? Tehlikelidir. Buna göre aşağıda verilen ülkelerden hangisinde deprem riskinin az olduğu söylenemez? Sevgili arkadaşlar, Türkiye'de deprem riski fazla. Finlandiya'da, Avustralya, Brezilya, Norveç'te az. Türkiye deprem hattında, bu nedenle deprem riski fazladır. Cevabımız A'dır. Yukarıdaki haritada numaralandırılarak verilen yerlerden hangisi Ant Dağlık bölgesinde yer alır? Sevgili arkadaşlar, şurada gördüğümüz alan bir numara, bir numara Ant Dağlık bölgesi. Şuraya geldik, üç numaralı alan burası Kayalık Dağlık bölgesinde. Kayalık. dört numaralı alana bakıyoruz. Burası Apallaş. iki numaraya bakıyoruz. Burası sevgili arkadaşlar Alpler. Şurası beş numara ise Himalaya dağları. iki numara Alp, beş numara Himalaya, dört numara Apallaş, bir numara ise Ant Dağları. Ant Dağlık bölgesini sorduğuna göre cevabımız A'dır. Aşağıdaki haritada dünya deprem bölgeleri verilmiş. Deprem riskinin düşük olması beklenen ülkeyi sormuş sevgili arkadaşlar. Şurada sevgili arkadaşlar Japonya var. Deprem riski yüksek. Şurada Endonezya deprem riski yüksek. Şili var burada Deprem riski yüksek. Yeni Zelanda şurada deprem riski yüksek. Libya'ya baktığımızda sevgili arkadaşlar, Libya şurada gördüğümüz alan deprem riski düşük. Cevabımız D'dir. Evet, yedinci sorumuza bakıyoruz. Yukarıda kesiti verilen dağ sistemine aşağıdakilerden hangisi örnek verilemez? Tortul tabaka yan basınca uğradı. Tortullar kıvrıldı. Himalayalar, Alpler, Toroslar, Kayalık Dağları kıvrım. Fuji ise ne tür bir dağdır? Volkanik kütledir sevgili arkadaşlar. sekize bakıyoruz. Güzel bir soru tipi. Yukarıdaki haritada verilen dağlardan bazıları doğu batı yönünde uzanırken bazıları ise kuzey güney yönünde. Dikkat edelim, burada dağlar kuzey güney, burada kuzey güney. Fakat burada doğu batı yönünde uzanıyor. Burada levhalar, mesela Nazca levhası Güney Amerika levhasıyla çarpışarak dağların, tortulların, volkanizmanın ne şekilde uzanmasını sağladı? Kuzey güney. Aynı şey buraya için de geçerli. Yani Kuzey Amerika'da kayalık dağları için de geçerli. Fakat şuna dikkat edelim. Mesela burada Himalaya dağları var. Avrasya levhasıyla Hint levhasının çarpışmasıyla olur. Yani levhaların hareket yönü dağın yönünü belirler. Buna göre cevabımız nedir? A'dır. E, levhaların hareket yönü. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Aşağıda orojenez olayı sonucunda oluşmuş bir yer şekli verilmiştir. Bu yer şeklinde bir ve iki olarak gösterilen kesimler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Sevgili arkadaşlar, bir numaralı alanımız Horst, iki numaralı alanımız ise Graben'dir. Evet, Horst ve Graben cevabımız B'dir. Levha sınırlarında bulunan alanlar volkanik faaliyetlerin yoğun olduğu alanlardır. Şuraya dikkat edelim. Buralarda volkanik faaliyetler yoğundur. Dikkat, şöyle çizdik sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda Pasifik Ateş Çemberi burası çizdiğimiz alan. Volkanizmanın yoğun olduğu alandır sevgili arkadaşlar ve tabii ki Akdeniz ülkelerinde de var. Buna göre volkanizma dışında kalan yer neresidir? üç numaralı alandır. Cevabımız C'dir. Aşağıda ki güçlerden hangisi yeryüzünü şekillendiren kaynağını mantodan almaz? Volkanizma manto kökenli. Orojenez, deprem, levha manto kökenli. Buzullar ise sevgili arkadaşlar atmosfer kökenlidir. Cevabımız D'dir. Evet sevgili arkadaşlar, son testimizi anlatıyorum. Son testimiz yine tabii ki orojenez, volkanizma, deprem. Birinci sorumuzdan başlıyorum. Yer kabuğunun zayıf derinliklerinden magmanın püskürerek dışarı çıkması veya yer kabuğuna sokulması olayına volkanizma denir. Volkanik faaliyetler sonucunda hangilerinin oluşması beklenir? Sevgili arkadaşlar, krater, mağar bunlar volkanizmadır. Antiklinal ve horst ise orojenezdir. Cevabımız beklenir olacak. Cevabımız A'dır. Evet sevgili gençler, burada fay tipleri verilmiş. Birinci fay tipimiz normal fay, düşey yönden uzaklaşma. Evet, normal fayımız. Burada da sevgili arkadaşlar yatay yönden uzaklaşma var. Doğrultu atımlı fay. Üçüncüsü ise ters fay var. Bir fay başka bir fayın üzerine çıkmış. Cevabımız A'dır. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Batı Anadolu'daki Horst ve Graben sisteminin oluşması orojenezdir.
Horst, graben, antiklinal senklinal, orojenez. Kül konilerinin oluşması ise volkanizmaya örnektir. Cevabımız D'dir. Deniz tabanında meydana gelen deprem. Sevgili arkadaşlar dikkat. Deniz tabanında meydana gelen heyelan olayı. Deniz tabanında meydana gelen volkanizma. Yukarıda verilen durumlar sonucunda aşağıdakilerden hangisi meydana gelir? Tabi dev dalgalar gelir. Buna ne diyoruz? Tsunami. Beşinci sorumuz, bazı doğa olayları birbirini tetikler. Buna göre meydana gelen bir deprem olayı sonucunda aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi beklenmez? Heyelan, yani sarsıntıya bağlı olarak tabaka kayabilir, gerçekleşebilir. Eğer buralarda diyelim ki kayalar varsa sarsıntı sonucunda kaya düşebilir. Kar varsa çığa neden olabilir. Deniz tabanında meydana gelmişse tsunami gerçekleşebilir. Erozyon rüzgar, akarsu, sel suları tarafından toprağın taşınmasıdır. Erozyonla deprem arasında ilişki kurulamaz. Cevabımız C'dir. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.